Evet, aslında tamamen meslektaş çünkü babam bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Aydın Gazetesi ve Menderes gazeteleri imtiyaz sahibiydi.
M H P Aydın birinci Sıra Milletvekili Adayı Deniz Depboylu, milletvekili adayları ve Efeler İlçe Başkanı Ahmet Baskın, Efeler'de hizmet veren kahvebahanede düzenledikleri toplantıda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Nihayetinde bizi burada basın kuşağından bir yere bizim Zillet İttifakı adını verdiğimiz bir ittifakta altı olduklarını iddia eden ama yedi sekizli bir ayağı olduğunu bizim hepimizin bildiği bir ittifakla yol alıyorlar.
Depboylu yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Biz bu ittifaka Genel Başkanımız Zillet İttifakı dedi ki zilletin nasıl bir şey olduğunu siz de çok yakın zamanda gördüğünüzü tahmin ediyorum. Zira bizler e, depremde kaybettiğimiz canlar ve yıkımlarla nasıl yerine koyarız, nasıl yaralarımızı sararız diye çaba sarf ederken Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz, ülkü ocaklarımızın tamamı oradaydı, bizim kendi adımıza konuşayım. Zillet İttifakı bir masada. Kim başkan olacak? O başkan olursa biz ne olacağız? Efendim o olmasın bu olsunun peşine düştüler, kavgalarını yaptılar. Şimdi ben aziz milletimize soruyorum. Böyle zor bir dönemde bir masayı yönetemeyen yedi tane sekiz tane kafa acaba bir devleti nasıl yönetecek?
Basın mensuplarıyla bir araya geldikleri toplantıda açıklamalarına devam eden Depboylu, C H P'yi teröristlerin mecliste olmasından sorumlu tuttuğunu belirterek şu sözleri söyledi.
Diyorlar ki biz onlara emanet etmeyiz. Ne yaptıkları ortada. Tabii ki e, söylenecek çok söz var ama bugün teröristler hala meclisteyse bunun meclisi biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi'dir ve yol arkadaşlarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi vakti zamanında AK Parti'ye çok şey söyledi. Biz de söyledik çözüm süreci sırasında veya yapılan hata kabul ettiğimiz e, uygulamaların karşısında biz de çok genel başkanımızla birlikte çok ağır tutumlar sergiledik. Ama bugün AK Parti'nin yürüttüğü politika böyleyken e, AK Parti'ye FETÖ'ye ilgili suçlamaları yapan C H P'nin o gün o uygulamaları yapan siyasetçileri nasıl aday listesine soktuğunu da insanlarımız tabii ki tahlil ediyorlardır diye düşünüyoruz. Dün kızdıklarını bugün içine alıyorlar ve yollarına bu şekilde devam ediyorlar. Tabii altmıştan fazla